Galiba buradan bulamayacağım ya. Chat, size ekran açayım. Oradan korku haritası ne bulabiliyorsak kendi çapımızda bir deneyelim, bulmayı deneyelim abi. Bak. Şöyle veriyorum. Zınk. Şunu büyütebilirsem daha iyi olur da. Büyümüyor şimdi. Buradan haritalar. Steve Player Model var. Çok önemli bu player model'lar bilmiyorum ama ekleyeyim, daha sonrası için bulunsun. Prism Sword var abi. Yani kötü de olabilir. Şöyle bir alalım. Yeni yıkıcı şeyler bulalım. Aslında aynı haritaları farklı yıkıcı aletlerle oynasak onlar da sarabilir. Mesela eski bir depo var abi. Bu depo korku haritası gibi duruyor aslında. Tierlander, Homelander olabiliyormuşuz. Okey abi, bu da güzelmiş. Bakalım, bunlar yeni ama ya. Çok kaliteli modlar da olmayabilirler. O yüzden favorilerimiz değil. En popülerler bir hafta içerisinde. 3 ay içerisindeki en popülerleri seçebilir miyiz abi? Neden ben buraya bak geldiğimde bak gidiyor. Nasıl yapacağım ben bunu? Heh, sonunda 3 ay. 3 ay içerisindeki en popülerler. Ultra Burn var. Bu neymiş? Hızlı bir yanıcı bir özellik. Tropical Ocean. Bak burada güzel yıkıcı yerler var. Birazcık şey yapalım. Önerebileceğiniz birkaç mod varsa onları da ekleyelim. Tamam, evler var. Abi Helldivers 2 modları var. BMW modu var. Özellikle bak motorunu tamir ediyor. BMW motoru hızlı bozuluyor falan muhabbetlere. Birazcık geçirmişler. Hello Neighbor. Abi Hello Neighbor haritası yapmış. Bir dakika, bu oynanır bak. İlginç geldi. 3 ay içerisindeki bazı şeyleri de indirmişiz. Film Down. Yani eski efektlere gerek var mı? Çok önemli bir şey değil bence. Abi abone chat'i alsanız da, çok fazla abonemiz belki yok ama abone chat'i alın. Ne bu spam, ne bu tantana ya. The Bunker. Tamam, Bunker abi. Neymiş bu Bunker? Buna da girdik biz. Bu farklı bir tanesi galiba. Jedi Knight. Mesela bu Jedi Knight'ı bulamadık. Çalıştıramadık. Helldivers. Tamam, bunlar güzel ya, okey. Bunlar olabilitesi olan şeyler. Bu kadar mod yeter. Bunları şu an oyuna ekleyeyim. Şöyle oyunu da vereyim.
Tamamdır. Mod Manager. Banana Bomb ekle, debug gerek yok, screen recorder gerek yok, speedometer gerek yok. Okey, bunlar solda. Alfabetik değil, yeni eklediklerimiz. Steve Player moda, Tierlander, Ultra Burn, Prism Sword, bunlar yeni. Jedi Knight modu mesela. Over a Thousand Generation, Jedi Knights were the Guardians of... Bunun şeyi yok bizde ya. Blade Color. Biz bunların lightsaber'ların blade'lerini açamadık. Neden? Neyse. Hello Neighbor'dan başlayalım abi. Bakalım Hello Neighbor nasılmış? Saçma salak her bokun haritasını yapıyorlar. Ve ekstra daha iyi bir şeyleri parçalama modlarımız da var artık. Act 1, Act 2, Act 3, Act 4 her şeye kadar yapmışlar. Tamam. İlk 1 olsun abi. Bir de herhalde standart evi göreceğiz. 4'te daha gelişmiş üzerine konulan şeylere kadar. Tamam. Sledge var. Spray can. Şunlara bakıyorum. Ben kendimi nasıl görebiliyorum ya? Ekstra eklediğimiz Ultra Burn. Mesela. Çok daha hızlı yanan. Evet. Okey olabilir. Partikül açısından da çok sıkıntı değil sanırım. Çok kastırmıyor diyeceğim, yok. Başka bir sıkıntısı var. Ben bunu sağ tık yapıp da söndürebiliyorum. Tamam, fena değil. Şuraya bir tane hızlısından kara delik açalım. O sırada ben arka planda tornado var. Hiçbir şey indirmemişiz neredeyse. Bu var abi. Vurduğum yeri renkli yapıp ondan sonra kırıyor mu sadece? Bir de beni öne doğru itiyor. Başka bir özelliğin var mı senin dostum? Okey. Hiçbir özelliği yok adeta. Ayrıca ben bunu nasıl açtım? Bu oyunu ben galiba gerçekten hiç bilmiyorum. Ama iyi oldu ya. Bunu nasıl açtıysam bir ara kontrollerden bulmam lazım. Ama gerçekten bir gün benim yayın öncesi sadece mod indirmem lazım. Modları bulmam lazım. Bir de bu haritaları oynanabilir yapsalar şu fiziklerle. Sadece yıkıp kırmasak. Oyundaki amaç etrafı kırmak mı? Bak gerçek amacını göstereyim oyunun sana. Allah, yine girdim. Oyunun gerçek amacı bu değil. Oyunun gerçek amacı aslında bir şeyleri doğru düzgün çalabilmek. Mesela çıkıyorum abi. Normalde campaign'i oynayacaksın, tamam mı? Campaign'e giriyorsun. Böyle pek alet edevatın yok. Modları da büyük ihtimal kapatmam gerekiyor. Çünkü campaign'i modlarla beraber oynarsam hiçbir anlamı olmaz.
Bakayım abi. Aynen modlar var. Baya baya modları bırakmış. Neyse, normalde abi senin elinde bunların hiçbiri olmuyor. Günün sonunda sana bir tane çekiç veriyorlar. Diyorlar ki bu çekiçle beraber sen bir yerleri kırabiliyorsun. Ondan sonra geldik mesela buraya, tamam mı? Bu eşyaları çekiyoruz. Bak çekicimiz bile yok. En başta bunları çekiyoruz. Bu evi de tamamen kırabiliyoruz aslında. Ama bu malzemeler çok sert. Ve biz bunları kolay kolay kıramıyoruz. Elimizdeki modlar o kadar güçlü ki. Bak mesela buradan bunları al, bunları al. Bunlar benim ana eşyalarım. Buradan da görev yapıp bana diyorlar ki bir yerde bir sanat eserini çalmam lazım. 5-6 farklı yerde sanat eseri var. Sen tab'e basıyorsun abi. Sanat eserinin nerede olduğunu burada, burada, burada gösteriyor mesela. Sonra gidip onları çalmak için öyle optimal bir yol yapman lazım ki. Mesela bu camı kırıyorsun. Buraya bombalar falan koyuyorsun. Bir de her şey sınırlı olduğu için mesela gittin abi yollarını çiziyorsun. Diyorsun ki bu tarafa git. Sonra zil çalıyor. 60 saniye içerisinde çalabildiğin her şeyi çalıp görevi bitiriyorsun. Oyunun ana amacı bu. Ama ben bunu sadece etrafı kır kır oynadığım için pek öyle bir şey olduğunu bilmiyor olabilmeniz çok normal. Mesela yani bu şeyleri önüme çıktı diye kesiyorum ya. Oyunda bunlar gerçekten sert malzemeler ve öyle kolay kolay kesilmiyorlar. Ama her şeyi de özgür bırakıyor oyun seni. O kısmı güzel. Mesela bir görev alalım abi. Ah, Tracy'den tamamdır abi. Sonra yine bir şeyler anlatıyor. Burayı diyor, burayı yıkacaksın değil mi diyor. Eski bir bina varmış abi. Buraya gidiyorsun. Yıkış şeyleri de var aslında da hepsinde değil. Birkaç görevde sadece yıkıyorsun bir şeyleri. Çok değil. Yayın sonu kostümleri deneme şansım var, evet. Aynen, bu yıkım modlarından biri. Ulan size de yıkım mod şeylerinden birine denk geldi. Neyse, normalde bunların hiçbiri yok. Bunlar normalde yıkış eşyaları bunlar oluyor. Arabalar. Ama ben şeyi fark ettim. Bu oyunu ilk oynadığımda çok eğlenceliydi bunlar. Ama o kadar saçma modlar indirmişim ki oyundaki yıkım şeyinin artık bana zevk vermediğini, yani onu fazlasıyla kullanan bir şeye erişebilmek apayrı bir şey. Sürekli eriştiğinde hiçbir önemi kalmıyor. Evet, bu oyunu normal oynarsak ben eğlenmezmişim, onu fark ettim. Neyse, bugün kısa bir yayın yapacaktım zaten, 2 saat yeter bize.
Chat de zaten saçma sapan birbirini yiyor aynen. Gerek yok. Zaten misafirim var. Çok fazla da yayın yapmam çok mantıklı olmayacaktır chat. Ben kaçıyorum. Yarın 18.00'da yine buradayız. Uzun yayını yaparız o zaman. Yarına da video yetiştirmeye çalışacağım. Bayağı bir şeyler de yaptık zaten. Yani bayağı Herobrine oynadık. Onların da 8-9 saatlik kesiti var. O 8-9 saatlik kesiti de atmayı şey yaparım. Ayarlamayı denerim. Onları editleyeceğim. O zaman chat öpüldünüz. Kendinize çok çok iyi bakıyorsunuz. Yarın tekrardan görüşmek üzere. 18.00'da ay konuşamıyorum. Görüşürüz. Bay bay.